Kaza Düzce'de kent merkezinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre EA idaresindeki 81 FS 026 plakalı körüklü otobüs, Gazhane Caddesi üzerinde bulunan otobüs durağından yolcu almasının ardından seferine devam etmek istediği sırada KA idaresindeki akülü engelli arabası ile çarpıştı. Olayı gören çevredeki vatandaşlar yaşlı adamın yardımına koştu. Olay yerine çağrılan 112 acil sağlık ekipleri yaralanan yaşlı adama olay yerinde ilk müdahaleyi yaptı.
Arabayı çek abi, çek.
Abi arabayı biz buraya alalım. Olmadı.
Arabada yolcuydu, oraya gidiyordu.
Şey arkadaşlar, son telefon numarasını aradım ben.
89 yaşındaki KA ambulansla Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Bu esnada otobüste yolcu olarak bulunan vatandaşlar Düzce Belediyesi tarafından tahsis edilen yeni bir otobüs ile yolculuklarına devam etti. Emniyet ekipleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.
026 Ekmek bakmıyorsun dedi, ekmek istiyor musun dedi. Ekmek geldi dedi, alıyorsan al dedi, almıyorsan alma. Ya iki dilim ekmek verdim dedi, mahkum ettim. Ersin.